18 Mayıs 2008 yılında Eskişehirspor Bolu maçından dönüşte trafik kazası geçirerek omurilik felçlisi oldum. O günden bugüne kadar umudumu kaybetmedim. Hep tedavi yöntemleri araştırdım. Şu anda da yeni bir tedavi yöntemi bulduk yürüyebilmem için. Omurilik stimülasyonu diyorlar ve ayrıca kök hücre nakli olarak geçiyor. Onun için bir tedavi yöntemi bulduk bakalım. Şu anda onun için uğraşıyoruz. Trafik kazasında araç içinde kaldığım için omurilik parçalanması olmuş. O da omurilik zedelenmesi yaşından dolayı belden aşağımı hareket ettiremedim, yürüyemedim. Ondan dolayı kaynaklıydı. 2008 yılından bugüne kadar hep fizik tedaviler gördüm. Farklı hastanelere gittim. Burada ya da diğer şehirlerde fizik tedaviler gördüm. Hep onun sayesinde çok büyük kademelere gelmiş oldum. Hep araştırmıştım ama şu ana kadar bir etkisi yoktu açıkçası ama şu anda hastalar üstünde denenmiş, olumlu sonuçlar almış, hatta yürümeye başlayan hastaları var. O şekilde olunca ben de bu tedaviyi araştırdım. İstanbul'da Numune Hastanesi'nde bir doktorumuz var. O Aslan Çevik. Omuriliğe bir pil yerleştirip beyninle omurilik arasında bir iletişim kurup da kök hücre naklini sağlayarak onun sayesinde çok yürüttüğü hastalar varmış şu anda. Bu tedaviye başvurdum. MR'larımı gönderdim. Olumlu buldular ve tedaviye uygun olduğumu söylediler. Tabii bunun için bir fiyat çıkarttılar. Devlet bu ücreti karşılamıyormuş. 64 bin dolarlık gibi bir ücret çıktı. Onun için de ben bir Eskişehirspor'la görüştüm. Benim için sağ olsun Murat Diri ve Nefer grubu bir kampanya başlattı. Onun için valiye başvurduk biz de izin almak için, izin onaylı olsun diye. O süreçler içinde yardımda bulunmaya başladılar. Belli bir miktar toplanmaya başladı tabii ki ama meblağ büyük olduğu için biraz daha destek ihtiyacı var aslında. Hani bu şekilde taraftarlar bir şekilde yardım ediyor sağ olsun, Allah razı olsun hepsinden ama benim biraz daha fazla desteği isteğim var. Bunun için de artık gerekli yerlerden başvurular yaptık. İnşallah geri dönüşler olursa tedavime başlayabileceğiz. Yardım eden herkesten teşekkür ederim. Allah razı olsun. 2008 yılında geçirdiğimiz trafik kazasında kaza geçirdiğimiz araç buydu. Bu aracı görenler tabii siz bu aracın içine nasıl sağ çıktınız diye sormuşlardı ama Allah'a şükürler olsun ki şu anda sağ çıktık ve hayattayız. Buradayız. Geçen gün ziyaretime gelmişlerdi Murat Diri, İbrahim Kuruçay ve Ercan Kuruçay ve Serdar Sütun imzalı bir forma getirmişler. Teşekkür ederim hepsine.